Yazar Eylem Tok'un Oğuz Murat Acı'ya çarparak ölümüne neden olan oğlu TC'nin kaza haberini aldığı anların görüntüleri ortaya çıktı. Göktürk'te bir kafede otururken gelen telefonla paniğe kapılan Eylem Tok'un oradan kalkarak uzaklaştığı görülüyor. İstanbul Eyüp Sultan'da 1 Mart 2024'te yazar Eylem Tok'un 17 yaşındaki oğlu TC'nin karıştığı trafik kazası sonucu 29 yaşındaki Oğuz Murat Acı hayatını kaybetmiş, ardından anne ve oğlu önce Mısır'a, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçmıştı. Yazar Eylem Tok'un oğlu TC'nin kaza yaptığını öğrendiği anlara ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Yurt dışına çıkmadan önce Göktürk'te bir kafede oturan yazar Eylem Tok'un gelen telefonla telaşlanarak oradan hızla kalktığı görülüyor. Olaya ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma çerçevesinde şüpheli Eylem Tok hakkında suçluyu kayırma suçundan, şüpheli TC hakkında bir kişinin ölümüyle birlikte birden fazla kişinin yaralanmasına neden olmak suçundan tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılırken kırmızı bülten çıkarılması da talep edilmişti. Soruşturma çerçevesinde şüphelilerin önce Mısır'a ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtıkları ortaya çıkmıştı ve iade talebinde bulunulduğu da öğrenilmişti. Ayrıca baba Bülent Cihan Timur'a yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol tedbiri uygulanmıştı.
Bülent Bey, sizin kaçıştan haberiniz var mıydı?
Çocuğunuzun kaçırılmasında parmağınız var mı?
Kazadan ilk dakikalarda haberim yoktu dediniz.